Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün on Şubat iki bin yirmi dört. Bugün Side'den Manavgat'a gideceğim, bir işim var ama bu sefer N C ile değil oğlumun motoruyla gidiyorum. Bildiğiniz <laughs> oğlumun motorunu kaçırdım. Kendisinin haberi yok aldığımdan. Bildiğiniz kaçırdım evet motoru. Bir on değişiklik yapayım dedim, onunla gideyim dedim. Hem bir bakayım bakayım nasılmış racing sürmek. Yani şimdi N C'ye göre baktığın zaman böyle çok hafif tabii ki, sanırım yüz altmış kilogram galiba, öyle bir şey olmasa veya yüz altmış beş kilogram öyle bir şey. Yani sanki her an bir yere devrilecekmiş gibi görünüyor. Yani çok böyle şey geldi ya, hafif geldi bana N C'den sonra. Ama sinyal de çıkmış. Yani şöyle e, kollara biraz yük fazla biniyor galiba, ya da ben öyle hissediyorum. Belki ben oturuş pozisyonum yanlış olabilir. Yani şöyle baktığın zaman tabii N C'nin ağırlığını hissettiğim için bu biraz böyle e, çok sallanıyormuş gibi geliyor bana. Ama yani az yavaş düşük hızlarda öyle her an devrilecekmiş gibi geliyor bana, ama şimdi biraz hızlanınca daha böyle stabil oldu herhalde. Ya da ben öyle, bana öyle geldi. Ben öyle hissediyorum. Motorumuz C F Motor, C F Moto iki yüz elli S R. Yani piyasada çok bulunan bir model. R yirmi beşleri bulamayanlar için alternatif olarak düşünülüyor. Alternatif olarak alınıyor. R yirmi beşe gücü yetmeyenler genellikle bunu alıyorlar. Bir bakalım nasıl gidiyormuş. Oturuş pozisyonu çok rahatsız edici geldi bana ya. Bir hızlanalım bakalım.
Allah arkadaşlar, yani gidişi fena değil gibi. Tabi burada çok hız yapamadım. Yani ortam müsait değil, ya trafik müsait değil. Ama görünüm itibarıyla yüze kadar birden hızlanması iyi. Yüzden sonra biraz hızlanma ivmesi yavaşlıyor. Bakın şuraya kadar iyi. Buradan sonrası biraz yavaşlıyor yani hızlanma ivmesi. Tabii sonuçta iki yüz elli iki yüz elli cc'lik bir motor. Yani çok da şey beklememek lazım. R yirmi beş muadili diyelim. R yirmi beşleri alamayanlar için alınabilir mi bilmiyorum. Allah arkadaşlar, yani gidişi fena değil gibi. Tabi burada çok hız yapamadım. Yani ortam müsait değil, ya trafik müsait değil. Ama görünüm itibarıyla birden hızlanması iyi. Yüzden sonra biraz hızlanma ivmesi yavaşlıyor. Bakın şuraya kadar iyi. Buradan sonrası biraz yavaşlıyor yani hızlanma ivmesi. Tabii sonuçta iki yüz elli iki yüz elli cc'lik bir motor. Yani çok da şey beklememek lazım. R yirmi beş muadili diyelim. R yirmi beşleri alamayanlar için alınabilir mi bilmiyorum.